Bunda utanılacak ne var? Abi söyle herkes bilsin.
Neyse yayındasın Sercan. Şey yapmayalım. Siyaseti bulaştırmayalım.
Abi beğenmiyorsanız gidin ülkeden. Beğenmiyorsanız Türkiye'de ne işiniz var? Gidin abi. Sanki sizi zorla mı tut <laughs> Sanki sizi zorla mı tutuyoruz burada?
<laughs> Gidecek paramız yok Sercan.
Abi bu memlekette hainlere yer yok. Beğenmiyor musun kardeşim? Geçinemiyor musun? Aç mısın? Git. Git abi.
Nereye gidelim? Sen söyle.
İş bulamıyormuş. Abi git.
Kabul etseler, kabul etseler gidecek mi?
<laughs>
<laughs> Aynen.
Öyleymiş asgari ücret yetmiyormuş. Abi beğenmiyorsan gideceksin. Baş- daha yüksek asgari ücret verene git. Abi doğru değil mi?
Herkes bizim ülke gibi değil ki Sercan. Bizim ülke yol geçen anı. Giren giriyor. Sorgu sual yok.
Tamam da.
Ama başka ülkeler öyle değil. Giremiyoruz yani.
Hayır,
Gidemiyoruz.
Tabii.
sen açsan mesela Cumhurbaşkanı ne yapsın?
Doğru. Ne yap? Adam yalısında bize mi üzülsün?
O senin sorunun. Adam çalışıp senin evine para mı getirsin? <laughs>
Ne yalakacı adamsın ya.
Yalakacı ne ya? Yalaka satıyormuş gibi.
<laughs>
Alakana bir iş var Sercan.
Yalakacı geldi hanım.
Ha, buralara girilmiş ha.
Özgür. Özgür gelsenize.
Tuzak kurdum buraya.
Araba getiriyorum.
Nereye gitmişsiniz? Hiç gidiyoruz demiyorsunuz ya.
Ben araba getiriyorum.
Tuzakladım burayı.
Sercan loot, loot, loot yapıyor.
Lut diyarı.
Şu an şiddete maruz kalıyorum. Oyun içi şiddete maruz kalıyorum.
Aha ateş ediyorlar. Ay tam da red zone'da kaldık ya. Binaya girelim de şimdi değil mi? Red zone geçsin. Vay enerjiler kapıldı.
Oha la.
<laughs> Bir bardak enerji alacaktım onu da alamadım.
Ben hiçbir şey alamadım lan. Kendi silahımı bıraktım aldım tekrar.
<laughs>
<laughs>
Nasıl?
Nasıl bir lootlamaysa bıraktım böyle kendi silahımı geri aldım.
Niye burada? Bakayım bunun benzini. Niye bunun benzini daha doluymuş. Hadi gidelim.
Karakola merkezi.
Of of. Abi espri yapmaktan ne zaman vazgeçeceksin?
Ha, tamam da önce sen başlattın bunu.
Hadi gidelim.
O değil de hiç kimseyi görmedik ya. Karşımıza bot bile çıkmadı.
Hadi Sercan.
Vallahi la. kırk kişi var.
Oğlum benzini azdı lan.
Tamam da iki araba gidelim. Bir arabanın nesi var? İki arabanın
Benzin vereyim ben de bir bidon var ama ona basmayalım ya.
bence gereksiz olur.
Tamam da iki arabanın sesi var ama bu da gerçekten sesi var.
Oğlum gidelim işaretlediğim yere.
Vay nasıl uçurdum lan?
Benzin biterse bizi arkadan ittirirsin Özgür.
Oh.
Oğlum gerçekten lan.
Turboya basmayalım bari.
Yok ben sakin sakin gideceğim. İleride çevirme varmış zaten. Hem de tavuk. Nasıl espriler.
Zaten önümüzde adam var lan, sağda bot var.
Ama o bot botluğunu.
Sercan sağda adam var.
Gerçek adam mı?
Valla gerçek de olabilir.
Yoksa gerçek bot mu? Biz bence evimizi kapatalım ya.
Taksilerle kapanacak mı?
Kapanır.
Abi şu yollarda araç yok. İstemediğimiz zaman bir sürü araç olur. Değil mi?
Vallahi ya.
Ee, sen in ben bir araç bakayım. Ha jip buldum lan.
Getir getir.
Ama kenarda kaldık sanki Sercan ya. Yok mu ortada daha bir yer?
Ortada var.
Ha jipe gelin abi.
Yok. Yok yok orada ortada değil ya. Ha var.
Ha jipe gelin.
Ama bence duralım bir alan daha atsın ya. Sen gel buraya.
Arkaya mı park edeyim? İçeri mi?
İçeri çek.
Bekle.
Oğlum korktum lan.
Ya Özgür ya.
Lan! Ya yemin ediyorum unuttum Sercan.
Abi tamam da oradan niye giriyorsun ki?
<laughs> Yemin ederim el alışkanlığından girdim ya.
Abi ya.
<laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Abi çok saçma. Kapı açılıyor, araba gidiyor ya.
E, tamam da P U B G'de kapılar sağlam yapıyor, yapılıyor.
<laughs> O bir şey değil, ben bile ölebilirdim orada.
Abi araba gitmeseydi de sen ölsen. <laughs> Olacak iş değil ya. Abi biz resmen beşe üç oynuyoruz. Alana atsa ya ne oluyor?
Neler yaşanacak burada?
Neler yapıyoruz onları.
Neler yaşanacak burada?
Alan bizde. Ama hala sınırdayız.
Bizde mi? Daha ortada yok yani.
Sercan tepeye, çık tepeye çıkalım bence. Daha çıkalım daha tepeye.
O zaman re- araç mı var tepede?
Yok biz çıkalım biz. Alan orada kalacak büyük ihtimalle.
Ha çıkalım da.
Bence biz çıkalım.
Red zone var. Ya burada kalırsa?
Evet bence bir alan daha bekleyelim.
Araba ya bak.
Aynen, bazen belli olmuyor. Buralarda kalır. Lan!
Aracın için atmaya çalıştım ama olmadı. Aa,
Oğlum evin içinde red zone vurdu beni.
Sallama.
Valla.
sendeki şansa bak ya.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Sercan sende bir gariplik var ama çözemedim.
Eve bir şey olmuyor. Ben korkudan mı bayıldım acaba?
Ya da inme indi sana.
<laughs>
<laughs>
Patlama sesiyle korktum galiba. Karakterim korktu. Şentürk elinden kaçıracaksın şimdi. Aa kör oldum. Oğlum el atın da şu patlamış arabayı şuraya çekelim.
Araç geliyor araç.
Aa araç geliyor.
Araç geliyor.
Çabuk Sercan yukarı gelin.
Araç geliyor.
Köprüde.
Araç geliyor çabuk.
Come here, come here.
Dur dur patlatma Özgür, patlatma.
Oğlum daha sıkmadım ki. Durdu lan. Bakayım. Yok gidiyor.
Patlatma pat.
Aha durdu. Gitti.
Gitmeseydi ya, patlatma lan patlatma.
Gitmeseydi ya. Oğlum patlatmadım lan.
Oğlum çok vurmadın değil mi?
Yok. Yok.
Oo abi arabanın canı alınmış. Abi çünkü kaçamayacağız yoksa.
Yani çok aşırı yaralanmadı yani.
Tam gerektiği yerde patlatırız.
Adamlar durdu.
Yoksa kaçamayız buradan.
Tamam.
Adamlar iki yüz elli yönünde durdu iki yüz elli.
Rahat.
Abi Allah aşkına durmasınlar ya.
Sercan,
Bak bunlar burada ne kabuslar yaşatıyoruz.
Ya ne yapıyorsun sen?
benim çıkmam lazım.
Ha?
Çantamın hepsini şuraya atayım. Çok da bir şey yok ama belki lazım.
Savaş terk ediliyor ha.
Çete yarım kaldı.
Vay be.
Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun.
Savaş terk ediliyor ha.
Aa sen de.
Şu an öyle yapmak zorundayım.
Vay be. Niye?
Sercan her şeyi almışsınız lan.
Hiçbir şey bırakmadınız.
Hadi bay bay.
Bende beş tane sis var, istiyor musunuz?
Ha beş elli altısınız yok mu ya?
Var orada bir sürü.
Gel gel bende var Sercan. Gel.
Alınmış.
Bir şey söyleyeceğim, dürbün yok mu ya? Bu üç dört altı sekiz.
Sercan bende var gel.
Dürbün yok mu üç dört altı sekiz?
Buradayım ben Şentürk. Oğlum alan attı.
Hadi gidelim.
Lan gelsene.
Buradayım oğlum, yanındayım. Nerede? Ha sen değilsin oğlum. Hadi gidelim.
Karakola merkez.
Abi biri de taksiyi alsın.
Gel üçümüz de gidelim bak. Tepeye çık tepeye.
Tepe alanda değil ki.
Lan tepeye çık bak ama.
Hadi be.
Aha. Özgür senin arkana geldi.
Burada durdular lan yanımda.
Arkadalar Şentürk, arkadalar.
Geldim can yok ya. Özgür çık çık yap buraya Özgür. Değil.
Hile lan bu.
Hile bunlar.
Hile hile.
Hilleciler.
Çıkıyoruz mu?
Çıkalım.
Aynen.
Evet. Emrah'a istek attım. Sercan.
La.
Emrah'a istek attım Emrah'a.
Gelecek mi?
Emrah şu an şeyde ya, oyunda yirmi dört dakika olmuş.
Bekleyek o zaman.
Onu da ararım, çıksın oyundan.